İlk önce Serkan Bey, sizi tanıyalım. Serkan Battal kimdir ve neler yapar?
Evet, şöyle başlayalım. İsmi hitap ettiğiniz şekilde Serkan Battal olarak yirmi yedi yaşındayım. Ee, yaklaşık dört dört buçuk yıldır bu sektörün içindeydim. iki yıldır kendi dükkanım adı altında çalışmaya başladım. Yani bu şekilde.
Kendi dükkanınızı açmaya nasıl karar verdiniz?
Yani sonuç olarak insanların bir yerden başlaması lazımdı. Yani biz de bir şansımızı denedik ki eğitim sektörü Türkiye'deki gerçekten yani önü en açık sektörlerden biri olduğu için kendimiz de bu sektörün içinden geldiğimiz için az çok bildiğimiz bir olaydı.
Hı hı.
Yani o şekilde bir başlangıç yapalım dedik. Yani nasip oldu, ikinci şubemizi açtık. O şekilde devam ettik yani.
Ee, ilk şubenizi açtınız. İlk şubede sanırım sadece e, kırtasiye malzemeleri satışı var.
Evet. Yani şu şekilde kırtasiye ve yardımcı kaynak olarak ilk şubemizdeki satışlar. Yani kırtasiyede tabii ilk açtığımızda o kadar çok detaya girememiştik ama ondan sonraki zaman diliminde tüm kırtasiye ihtiyaçlarını, hediyelik grubu ve detaya girdiğimiz süre boyunca işlerimizi büyüttük haliyle. İkinci şubemizi açtık. İkinci şubemizde kitap kafe olarak bir konsept yaptık. Yani öğrenciler aynı zamanda derslerini çalışabileceği bir alan ve ihtiyaçlarını giderebileceği bir alan olarak düşündük. Bu şekilde.
Hı hı. Aslında ilk şubeyi açtınız, daha sonrasında eksiklikler gördünüz, bunları tamamlamak istediniz ve ikinci şubeye doğru bir adım attınız tekrar.
Evet, aslında eksiklik olarak söyleyebilir miyiz onu pek bilmiyorum ama büyük şehirlere baktığımızda, yani İstanbul, Bursa veya İzmir gibi şehirlere baktığımızda bu tarz olayların daha çok ilerleyen boyutlarının olduğunu gördüğümüz için yani Balıkesir'de niye olmasın veya niye denemeyelim diyerekten girdiğimiz bir yoldu. Yani sonuç olarak şu anda gerek velilerimiz, gerek öğrencilerimiz veya gerek öğretmenlerimiz herkesin memnun olduğu bir yer oldu.
Peki e, bir menümüz de var haliyle.
Tabii ki.
Menümüzde neler var?
Yani menümüzde normal kafede olması gereken her şey, yani sıcak içecekler, soğuk içecekler, ekstra olarak sabahları verdiğimiz bir kahvaltı tabağımız, kurabiye çeşitlerimiz, pasta çeşitlerimiz mevcut.
Hı hı.
Yani bu şekilde bir menü yaptık. Yani tam bir detay diyebilir miyiz? Kafe olarak tam bir detay değil ama yani tabii sonuç olarak konsept sadece kafe olmadığı için yani elimizden geldiğince bu kadar yapabildik.
Evet, bu kadar değil. Bence haliyle çok e, amaçlı bir kafe ve kırtasiye konsepti görüyorum burada.
Teşekkür ederiz.
E, peki kırtasiye alanı için satın aldığınız, çalıştığınız yayın evleri vesaire var. Bunları seçerken neye dikkat ediyorsunuz?
Yani sonuç olarak nitelikli yayınlarla çalışmaya özen gösteriyoruz. Çünkü burada müşteri memnuniyetinden ziyade müşteriye, yani velimize ya da öğrencimize ileriye taşıyabilecek bir yayın olması lazım. Ya çünkü Türkiye'de Sayısı çok çok fazla yayın evlerinin şu anda. Tabii tüm emekler, yani tüm kitaplar çok özeldir. Ama biz bunların arasından seçmece yapmak zorundayız. Yani işte öğrenciye ne katabilir, daha fazla ne katabilir? Yani amacımız buydu. Yani amacımıza tam olarak ulaştık diyemeyiz ama şu anda çalıştığımız yayın evleri olsun ya da kırtasiye malzemelerini tedarik ettiğimiz yerler olsun. Yani kaliteden hiçbir zaman ödün vermedik. Ki müşterilerimize de bu olay çok çok iyi bir şekilde yansıdı. Ki yansımasa zaten ikinci şube olayı biraz zor olurdu.
Evet. Evet, herhalde bir üçüncü şube yolunda <laughs> ilerliyor gibisiniz.
İnşallah, inşallah.
Peki kırtasiye tarafında e, şehir dışına gönderiminiz, e, kargo ya da yurt dışına bir çalışmanız vesaire böyle bir şey var mı?
Şöyle, yani internet satışımız illaki var ama yani direkt olarak toplu bir şekilde şehir dışına gönderimimiz yok. Çünkü bölge ihlali olarak geçtiği için her şehirde belli başlı kırtasiyeler var. Yani birçok kırtasiye var ve herkesin ekmek teknesi bu olduğu için yani kimsenin hakkını oynamaya, rızkını oynamaya hakkımız yok.
Hı hı.
Yani o konuda. Dediğim gibi sadece internet satışımız var ama o internet satışı da belli başlı ürünlerde, belli başlı fiyatlarda. Yani o şekilde biz düşük satalım, bizden alsınlar muhabbetine girmedik.
Hı hı.
Yani piyasası neyse veya kaça satmamız gerekiyorsa hiç kimseye zarar vermeden, farklı şehirlerdeki kırtasiyelere zarar vermeden bu açığı kapatmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Aslında öğrencilerin bütçesine de uygun e, ilerliyorsunuz.
Evet evet evet. Yani o öğrencilerin bütçesine dediğim gibi parakendedeki satışlarda tamamen öğrencilerin bütçesine uygun bir şekilde ilerliyoruz.
Hı hı.
Bunu yapmak zorundayız. Yani bunu daha önce sizle arkada konuştuğumuzda da aynı şeyi söyledim.
Hı hı.
Çünkü biz eğitim sektöründen para kazanıyor olarak gözüküyorsak biz insanlara yardım etmek zorundayız. Yani insanların yanında olmak zorundayız.
Hı hı.
Yani bizim amacımız buydu ve amacımıza uygun bir şekilde ilerlediğimizi düşünüyorum. Yani dediğim gibi şu ana kadar herhangi bir velimizden veya herhangi bir öğrencimizden şikayet gelmedi. İlla ki kötü sözler olacak veya ters konuşanlar da olacak.
Hı hı.
Bu olmazsa olmazdır. Ama şu ana kadar memnun olanların sayısı kat kat daha fazla olduğu için yani biz bu şekilde ikinci şube, işte hayalimiz üçüncü şube. Yani bunun hayalini kurdurabiliyorlar bize.
Hı hı.
Yani öyle.
Eğitim sektörü bildiğimiz gibi hepimiz için çok önemli. Serkan Bey de bu sektörde güzel adımlar atıyor ve daha da e, devam edecek diyebiliriz.
İnşallah.
E, verdiğiniz bilgiler için, vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Bizi burada ağırladığınız için de çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz yani.
İnşallah başarılarınızın da devamını dileriz.
İnşallah tek temennimiz.
Davetsiz Misafir programından bugünlük bu kadar. Sizlere Serkan Battal'la birlikte seslendik. Kameramanımız Taha Aydın ve ben Betül Islak sizlerle birlikteydik. Hoşçakalın.